Ya bir türlü o şeyi ayarlayamıyorum. İtiraf kutusu niye alkışla geliyor ben onu...
E, hepimiz şaşkınlıkla alkışladık. Hayatımda ilk defa bir kutuyu alkışladık.
Evet yani kutunun gelişini alkışladık.
İtiraf kutusu geliyor.
Ya çok pardon. Hani konu bağlansın aksın diye istiyorum ama gereksiz bir alkış oldu. Ne oluyor?
Yani hayırlısı olsun.
Evet bakalım neler gelmiş üç adamın itiraf.
Abi de öyle kilitli mühürlü.
Ben anlamadım. Anahtarı bir tek sana mı veriliyor yani?
E? Survivor kutusu gibi oldu. Açam İbo falan. Evet. Bakıyoruz. Bazıları isim yazmış, bazıları yazmamış galiba. Bir tane seçeyim. Geçen hafta diğer talk show'a katılmıştım. Kamera beni hiç çekmemişti. Çok üzülmüştüm. Beni ünlü yapın. Ayrıca annem beni okuyabiliyor ama ben talk show talk show geziyorum. <laughs> Ferru. Neredesin abi? Ferru sen mi abi? Bir mikrofon verin abi.
Sen geçen hafta hangi talk show'a katıldın ki?
Durun.
Buraya geldi bence. Yine mi?
Durun. Dur mikrofon.
Beyaz Show'a mı gittin? Yok, Beyaz Show diyebiliyoruz biz programda.
Söyle beyaz.
Memlekette kaç tane talk show var zaten?
Diyebiliyor muyuz?
<laughs> Hangi talk show var? İsim verebiliyor muyuz diyor.
Beyaz.
E, Beyaz Show var.
Beyaz Show'da mıydın?
Aynen, beni çekmediler ama ya çok üzüldüm.
Vallahi.
Vallahi.
Ha, bir şey yaptın mı?
Seni çekmeleri için bir şey yaptın mı?
Ha?
Seni çekmeleri için bir şey yaptın mı?
Hayır.
E.
<laughs> En önde oturmam yetmez mi ama?
Hay. En öndeydin ve bak burada en arkadaydın, televizyona çıktın. Bir de konuşuyorsun. Ferru peki yani e, ünlü olmak istiyorsun. Mesela var mı ünlü olma bir yeteneğin var mı yoksa böyle konuşuyor musun?
Yok hayır, hiçbir yeteneğim yok.
Hiçbir yeteneğin yok mu?
Vallahi ben de isterdim Allah bir şeyler versin ama yok.
Sıfır mı?
Vallahi yok.
Ya Allah bir sürü şey vermiştir canım.
Ama şöhret öyle.
Allah yani.
Sıfır mı? Ne okuyorsun?
Vallahi sıfır.
Nerede okuyorsun?
İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi.
E sıfır değilsin, daha ne olacak?
Daha ne olsun ya?
Allah Allah, daha ne yapacaktın?
Selam gönderiyorum buradan.
Şu an nereye salladın?
<laughs> Hayır ben de bir şey zannediyorum. Diş hekimliği okuyormuş ya.
Kam- kamera neredeyse artık.
Diş hekimliği okuyorsun.
Aynen.
E tamam, yeteneğin bu işte, insanların ağzına burnuna. A, yani ağzını yapabilir.
Bir, bir de bana sor ya.
Sevmiyor musun mesleğini?
Yok yok, çok seviyorum.
He?
Abi ama senin mesleğin de ya sevilmeden yapılmayacak bir meslek değil ki. Bayağı insanın ağzını açıyorum böyle böyle giriyorum falan.
Kaçıncı sınıftasın Ferru?
İki daha iki.
İki. Süper. Daha önünde uzun yıllar var.
Şu an ben ünlü mü oldum yalnız?
Belki ısınırsın ya bölüme. Küsme hemen. Çünkü böyle şöhret olamazsın.
Sanmıyorum.
Her talk show'da sadece kafayı böyle gezdirip <laughs> hani Jimmy Jip'i yakalayayım diye böyle hey diye. Zor.
Bu, buradan artık ünlüsün. Sevenlerine söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet, bütün arkadaşlarıma ve aileme selam gönderiyorum.
Süper. Alkışlar Ferruh'a gelsin.
Evet, baş...
Gökalp Çakır'a aşığım.
Gökhan Çakır'a mı Gökhan Çakır'a mı?
Gökalp Çakır'a aşığım.
Kim o ya?
Gökalp Çakır.
Üç tane erkek gülüyor. Anlamadım ben.
Ne oluyor ya?
Bunu kim yazdı abi? Sen mi yazdın?
Gökalp Çakır kim?
O da çok mutlu böyle yapıyor. Hey.
Ne güzel dostluklar var. Gökalp Çakır'a aşıksın.
Gerçekten. Hiç sen bana demedin İbrahim'e aşığım diye. Niye?
Yani. <laughs> Baba taktik ver. En yakın arkadaşımdan hoşlanıyorum. Nasıl açılacağım?
Oo, bu çok iyi.
Kim diyor bunu? İsim yazmamış.
Ey araki bulasın.
Tamam, isim yazmamış. Harun abi, Harun, burada e, bu kadar duyguların bestecisi Harun abiye soralım.
E nasıl taktik verelim abi?
Bir arkadaşına aşık oldun. Arkadaşı zannediyor. Bir taktik var mı? Nasıl açılabilir?
Direkt söylemek bence daha iyi yani.
Direkt söylesin. Ben bunca yıldır ama şimdi orada arkadaş gibi takılıyor ya. Bir üç kağıt da var ya, insan utanıyor.
Ya baş başa bir yere gitsinler, bir, bir şey içmeye, yemeye, ne bileyim ben. Ondan sonra ya biliyor musun ben senden hoşlanıyorum, arkadaşız ama diye. Bu çok insanca bir şey, utanılacak bir şey de değil. Karşı tarafın iki tane cevabı var, evet ya da hayır. Buna da hazırlıklı olmak.
Yüzde elli şansım var yani yine.
Ama işte komple kaybetmekten korkuyor demek ki
Evet.
Sen öyle bir akıl vermiştin bir kere birine.
arka.
Ne yap dedim, bir şey yap dedim. Git.
Abi ben şey ben şey taktiğim var benim. Hiç tanımadığım birine direkt merhaba ben senden hoşlanıyorum, heyecanlandım, kusura bakma deyip kaçacaksın, o seni bulacak sonra.
Ha.
Buluruz. Nasıl, nereye kaçacak?
Bilmiyorum ya, merhaba ben senden çok hoşlandım, kusura bakma beni de yanlış anlama, bunu söylemek istedim deyip bir cevap, nasıl olsa cevap duymayı korkuyor ya insan. O cevabı duymadan kayıplara karışacaksın. Oha bu kimdi ya, gizemli çocuk deyip seni arayacak.
Hayır ben şunu anlamıyorum.
Ay hayatında kaç kişi öyle gizemli çocuk diye seni ge- tekrar geri arayıp buldu?
Belki,
Ya hiç olmadı da böyle bir şey olur.
Ay yani
belki şu var. Belki hani söyledin. Belki hemen evet cevabı alacak. Ne yapacak? Arkadaki peşinden mi koşacak hemen?
Evet koşuyorsun tamam olur.
Böyle şey mi olur? Ben senden hoşlandım. Kaçıyor arkadaki de dur lan falan diye böyle.
Ama bir şey, bu işin en kritik kısmı cevabı duymaktan korkar ya insan.
Çok kötü ama. Evet.
Reddedilme korkusudur ya. Onu duymadan kaçıyor. Mükemmel yani.
Ama çok stresli bir şey.
Düşünsene seni seviyorum deyip gittin böyle. Hadi ya bu neydi şimdi filan. Çok iyi taktik bence. Hatta bunun bir tanıdığımın başına geldi.
Evet.
Ee, en yakın arkadaşımın ablası. Ee, şey bir tane üniversitede kız, yani kız bu ablasına. Geri bir tane çocuk diyor ki merhaba ben seni uzun zamandır beğeniyorum. Senden çok hoşlanıyorum. Cevabı şimdi söylemek zorunda değilsin. Yani bunu bilmeni istedim deyip gidiyor. Şimdi evliler, çocukları var. Öyle düşün yani.
Hadi canım.
Evet çok güzel valla. Denemedim ama denerim.
Ama o olaydan sonra bitti herhalde. Hani çocuk yapmayı da böyle sormuyorum. Merhaba çocuk yapmak istiyorum, o cevabını hemen. <laughs> Yine gidiyor böyle.
cevabı şimdi verme, bana çocukla geldi.
Yine...
Hani kafası da karışık.
Sevgilime arkadaşlara gidiyorum derken Yılmaz Morgül'ün klip çekimine gittim.
<laughs> Ne alaka ya?
Ahmet Can Yorulmaz. Kim? Sen mi abi?
<laughs>
Abi ne alaka ya? Hayır rejide mi çalışıyorsun yoksa klip izlemeye gidiyor musun çekimlere?
Hayır arkadaki ya.
Onun derdi televizyona çıkmak diyor.
O değil, o böyle yaptı sadece, ben dedi böyle.
Sen değil misin bu Ahmet Can?
Değilim.
He?
Değilim.
Bu, bunu yazan sen değil misin?
E niye böyle yaptın?
Değilim.
Niye sen misin gibi davranıyoruz?
O beni gösterdi. Ben bozmadım.
Sen de el kaldırdın.
Ben de bozmadım.
Peki bu itirafın asıl sahibi kim abi? Sen misin?
Evet. Aa ne kadar mutlu.
Abi ne, ne alakaydı? Ee, Yılmaz Morgül'ün klibi ne alakaydı?
Bayağı kıskançtır kendisi. Ee, evet.
Kız arkadaşınız. Elini kaldırdı <laughs> kızım, böyle kız kaldı. Evet.
Sabah uyuyordum. Ee, bir ajansa kayıtlıydım. Aradılar beni, uyku sersemi kalktım. Ee, bir müzik klibi çekimimiz var, gelmek ister misin dediler. Ben de hani uyku sersemi olur falan dedim. Tamam dedi, öğlen ikide şurada şurada olacaksın ama bir takım elbise bul. Ben takım elbise deyince hani bir şey bekledim. Tamam.
Ha, klipte oynamak için mi yanlış?
Evet, klipte oynamak için oynadım.
Ha, Yılmaz Morgül klibinde oynadın mı?
Var, klipte var.
Hangi klip o?
Ee, Yılmaz Morgül Yaralı Gönül diye bir klibi var.
Yaralı Gönül.
En sonki klip.
O klibi bulalım ya. Bu <laughs>
En son klibiymiş zaten.
Yaralı gönlüm şey mi?
en son klibindeki o bölümü bulabilir.
Yaralı bir gönülden başka o mu?
Nasıl?
Bu Zeki Müren'in söylediği yaralı gönlümlü.
Ee,
Yaralı bir gönülden başka ne bıraktın
Ben başka.
değil.
bende hatıra.
Evet evet o. Evet o.
İlk kısmı değil, ikinci kısmı.
Bir de o tamam.
Başta değildi.
İkinci, ikinci kısmını hatırlıyor, ilkini hatırlamıyor.
Anladım. Nanay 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 nanay.
E, girdik içeri, bilmiyoruz daha. E, e,
He.
Aa vallahi oynuyor. Al bak tepende.
şey e,
Aha.
Aha, bu musun sen?
Oynat bakayım.
Sen bu musun?
<laughs> evet.
Gitar çalmayı biliyor musun?
E, herkes bunu soruyor da bilmiyorum.
Olsun.
Bence Yılmaz abi de bilmiyor.
Ben <laughs>
Onu söyleyeyim mi? Yani.
Usanmam seni özlemekten. Hazinelerden daha değerlisin. İnan ki sevgin benim gözümde sen. Ah.
gerçekten harika oynamışsın. Yani bak, bak.
Harika. Hiç öyle memnuniyetsiz durmuyorum. Böyle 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 yapıyorsun.
Ya şöyle e, içeriye girdik. E, Yılmaz Bey orada e, şey yapıyor işte, sergiliyor bir şeyler. Biz dedik ki galiba o mu bilmiyoruz hala. Orada bir tane gitar var, e, sakso, bir şey saksafonlar var, şeyler var. Ben dedim ki eğer bunları bize verirse ben direkt gitarı alırım dedim. Hani onu almayayım. Çocuk işlerde de arkaya geçeceksiniz, gitar çalacaksınız falan.
He.
Dedik biz bilmiyoruz, tam önemli değil zaten. Hemen al.
Çektin. Sen bir, sen hikaye T'ye gittin, çocukluğunu anlatmaya başladın oğlum. Bir şeyi merak ediyorum ben. Sen kız arkadaşına mı dedin bunu ben şey yapıyorum diye?
Evet ben işim var arkadaşlarımla.
E kız kız arkadaşın sen iz, sen izleyince ne oldu?
Şey, izlemedi.
İlk defa burada mı izliyorsun? Bilmiyor muydun bu konuyu? Şaka yapıyorsun.
Aa, burada öğreniyor. Bence hemen ayrılın. Hemen ya. Ne demek ya?
Mikro, mikrofonu verir misin?
Benden izinsiz Yılmaz Morgül klibinde oynamış. Bu bence ayrılık sebebi.
Peki ne hissediyorsun şu an? Bütün Türkiye'nin önünde erkek arkadaşının bir şeyini öğrendi.
<laughs> Ellerim titriyor şu an.
Ne yapacaksınız? Ayrılacak mısın? Nedir olay?
Ya bence ayrılın.
Konuş.
Ben... <laughs>
Ya bence doğru olan o.
Bence güzel bir şey. Burada açıklaması da güzel oldu be. Güzel de oynamış ha. Bak gitar çalmadığına rağmen çalıyor gibi de yapıyor. Hep yalancı bu çocuk. Bunu ne yapıyor? Ha, teşekkür ederiz kardeşim itiraf için. İnşallah ilişkinize bir katkımız olmuyor.
Allah mesut etsin.
Tamam böyle herkesle konuşursam biteceğim. Yazanları hızlıca okuyorum. Metroda benden hoşlandığını belli eden kızın yanındaki kıza aşık olduğumu itiraf ediyorum. He.
Ne?
Ve metroda metroda benden hoşlandığını belli eden kızın yanındaki kıza aşık olduğumu itiraf ediyorum.
Metroda bir daha görebil...
Yekta S. Bilmiyorum böyle bir şey. Enteresan.
Hayır bir daha görebildi mi acaba?
Garsonum, kafeye gelen güzel kızları bedava yiyip içiriyorum, patronun haberi yok. <laughs> Kardeşim kim olduğunu sormuyorum.
Neyse bunu afişe etmeyelim, evet.
Evet, kovulma yani.
Devam et abi.
Helal olsun.
Güzel bir şey yapıyorsun, devam et.
Devam. <laughs>
Ama böyle hanımefendi gibi biri gelirse de görürüm yani. iki yüz yirmi beş çöp şiş yerse o zaman patron nasıl belli edersin görürüz.
Hocanın e-okul şifresini biliyorum. Güzel kızların notlarını düzeltiyorum.
Oho! Bu, bu var ya.
Kar karşılığını da alıyorum. Oha. <laughs>
Oo!
Aa.
Yok. Ya maddi olarak, maddi olarak.
Yani yemek ısmarlıyorlardı canım.
Yani evet tabii canım.
Evet, bir, bir yemeğe çıkıyordur,
Yani.
Yani
sarılıyordur.
Ne olabilir?
aynen öyle.
Eski sevgilimi açtığım fake hesaptan işleterek sevgilisinden ayırdım. Wow. Güzelmiş <laughs> arkadaşlar.
Oo! Bir şey söyleyeceğim.
Yılan.
Yılan.
Ne kadar pislik varmış içinizde ya.
Ben bu itiraf bölümünden bir pişman oldum abi. Bir şeyler oldu sonra.
İnanılmaz.
Çok güzel. Teşekkür ederiz itiraflarınız için.
Bak şahanesiniz ya. Şahane şeyler geldi ya.
Evet, itiraflarınız e, haftaya da gelenlerimizden.
Yine kilidi açmıyoruz.